Yok.
Ha?
Ölük.
Ölük mü? Kadın.
Hmm. Öldü kocam.
Ha, kocan öldü.
Ya kocanı sormuyorum. Senin adın ne?
Kim bilir ne diyorsunuz? Ben kulağım sağır.
Ha.
Tamam.
Yavaş bak ben ne laf ediyor. Ben, ben diyorum. El tutun diye. Ben sağırım. Ha. Ta çocukluktan mektebe gittiğimde bir sene oku, okudum. Bir seneden sonra düştüydüm. Kulağım, kulaklarım şey oldu. Kulaklarım sağır benim.
Hmm.
Dişlerin nasıl?
Ha.
Diş. Bakayım. Dişin var mı?
Yok.
O da yok.
Varcan bir tane var.
Hmm. Güzel.
Bakan şeye bakar.
Güzel bakar. Heh, tamam. Tamamdır.
Adel Rıza.
Ha.
Bütün. Hı. Dört de kız var.
Dört tane kız var maşallah.
Koca da verdi.
Dok dokuz tane.
Verdi çocukları, verdi öldü.
Ha.
Beni koydu gitti.
Allah rahmet eylesin.
Abicim merhaba. Adınız, soyadınız?
Merhaba. Mustafa Canpeş.
Beğiş Susuzu.
Beğiş Susuzu.
Kaç yaşındasın?
altmış iki.
Kaç çocuğun var?
dört.
Yaz kış burada mı yaşıyorsun?
Yazın burada, kışın burada yaşayan, yazın yukarı Elmalı'ya giderken beş var bizim orada.
Biliyorum.
He, orada yaşıyoruz.
Orada yaşıyorsun.
He.
Bence burası daha güzel.
Ya burası kışlık. Orası yazlık.
Aslında ben burayı daha çok seviyorum.
Tabii.
Ben orayı da gezdim. Orada bu kadar çok taş ev yok. Çok az.
Var var, orada da var da.
Çok az, bu kadar değil.
Aynı, aynı düzen.
Yani.
Ha, yayan yürüyenler.
Yayan yürüyenlerin rehberiyim ben. Aynen.
Olabilir.
Abi merhaba.
Pazar günü getir bize.
Adınızı, soyadınızı.
Merhaba. Mustafa Canpeş.
Köyü anlatın biraz.
Beğiş Susuzu. Ee, bizim burada e, kuru mahsul olur, hayvancılık olur, başka bir şey olmaz bizim. Ma yağ, su, akarsu olmayınca bizim burada e, bağ, bahçe işleri, zepse şu bu olmaz.
Köy niye, köyü su yok diye mi terk etmişler?
Tabii can, akarsu olmayınca e, adam mesela kuru mahsul ki arpa buydu, e, o da masrafını ödemiyor. E, bağ bahçe işlerine uğraşan da Datköy'ü almışlar. Bu arada adam satmış on dönüm yer, gitmiş orada iki dönüm yer almış, bir ev yapmış. Orada işte çoğu çocuk hayatını orada geçirmiş, geçmiş. Bizim buranınki öyle. Su
Kaç tane, kaç tane hayvanınız var küçükbaş?
doksan kadar var.
Kaç tanesi yavru şu an?
Ee, seksen kadar yavru vardır.
seksen tane yavru olmuş. Biraz erken olmamış mı yavrular?
Yani normal tabii canım. Biz o buranın hava şartına, iklime göre normal.
Normal.
Hmm.
Onları da çekebilir miyiz?
Ha çekeriz ya, ya çekmeyelim ya.
Tamam, çekelim.
Gelin, gelin.
Annesini, yavrusunu bir çekelim.
Anneleri daha yaylı ot yiyorlar, yaylıyorlar.
Yavruları çekelim. Birkaç tane yavru çekelim.
Onu altta mı? Allah'ım ya. Yenmez mi o?
Nasıl yapıyorsun? Bana bir anlatır mısın?
Yemediği şey anlasam ne yapacaksın?
Ama bak, çekim yapıyorlar.
Çek, çekiyor ya ondan.
Pişiriyorum, yıkıyorum. Evvela bir ateşte ütüyor. Kıllarını öyle bıçağla kazıttır kazıttır ütüyorum.
Ondan sonra yıkama faslı.
Ondan sonra yıkıyorum.
Hafiften kaynatıyorum. Tekrar
Hafifçe kaynatıp bu suyu bir alana bir dökerim.
Hı.
Siyah olmasın diye. Sonra gene sıcak suyla takviyelersin. Siyah olmaz. Ondan geri böyle yapar işte.
Sonra içine ne koyuyorsun?
Bir şey koymuyor.
hiçbir şey konmaz ki.
Canın isterse samsak koyuyorlar.
Baharat işte tuz biraz.
Pişirdiğinde, yiyeceğinde.
Salça, baharat.
Salça konmaz ya.
Aa, salça bir şey katmazsın buna.
Arkadaşlar sesim kısık, kusura bakmayın. Bugün neredeyiz? Burası Çomaklı. Çomaklı'da gezen bir araba gördük. Gezen araba, gezen araba mı diyeyim, gezen konteynerin e, sahibiyle konuşacağız.
Gezen köfteci.
Nasıl?
Gezen köfteci.
Gezen köfteci. Hocam buyurun, çekim yapıyoruz. Gezen köfteci tanıyalım.
Benim ismim Volkan.
Volkan Bey.
Ee, aslen ziraat mühendisiyim ama yıllardır bu işi yapıyoruz. Mutfaklarda, sulu yemekte şeyimiz, temelimiz. İşte buralıyım aslen. İki yıl oldu buraya yerleşeli.
Nereden geldiniz?
Antalya'daydım. Antalya'da doğdum, büyüdüm. İşte bir buçuk iki yıldır buradayım işte. Burada da bu işi yap.
Bu iş, bu iş nereden aklınıza geldi?
Valla bu aslında bu işin fikir babası benim teyzeoğlu. Yani e, ondan çıktı fikir. Köyde böyle bir eksik var, düşünür müsün diye. Düşündük, nasip bir şey oldu.
Yani çok güzel olmuş bence.
Çorbayı kaynatmaya çalışıyoruz işte.
İsmini sor. İsmini sor.
Adınız soyadınız?
Benim Volkan Koynur.
Volkan Koynur.
Koynur. Evet.
Volkan Bey asıl mesleği ziraat mühendisiymiş arkadaşlar. Antalya'da yıllarca uzun süre yaşadıktan sonra e, sonunda köyü olan Çomaklı'ya yerleşmiş. Kendisi yapıyor el köftelerini.
Evet.
E, bizim böyle mideye düşkün bir Ramazan abimiz var. Şimdi tadına baktıracağız köftelerin. Afiyetle de biz de çeyrek, yarım, tam paket yaptıracağız.
Köfte mi var?
Evet, köfte.
Köfte var, tavuk var, sucuk var, tost var, yengem
Köfte var, sucuk var, tavuk var.
İyiymiş.
var.
Ersoy Hoca'nın neyi oluyorsun sen?
Yenge mi? Bizim usul ha.
Portakallı ördek var.
Usta Ersoy, Ersoy Hoca'nın neyi
Hacı, Be Hacı Bekar.
<laughs> Ersoy kıyak mı?
oluyor? Neydi soyadı ya? Öğretmen ya.
Bir, bir akrabalığımız yok da tanırım kendisini.
Hı.
Ee, su işlerinde Erenköy'de öğretmenlik yapıyordu.
Evet, evet.
Bir şey sorabilir miyim?
Biliyorum. Tabii ki kolay olsun.
Bu Hacı, Hacı Bekar'la Çomaklı arasında aynı yerler değil, değil mi?
<laughs> Evet. Yok, buraya bağlı şu şey Hacı Bekar.
Hacı Bekar. Biraz Hacı Bekar anlatın o zaman.
Buraya bağlı.
Hep duyuyoruz ama bilmiyoruz, bilgi sahibi değiliz.
Orman içi değil mi?
Ya tabii burası orman köyü zaten.
Orman. Orman köyü orası. Çok güzel ya.
Evet.
Evet.
Genelde hayvancılık ağırlığı geçimimiz. Ee, şeyde orada baraj var. Ee, şeyde Hacı Bekar'da.
Biz, biz Hacı Bekar'a gideceğiz o zaman, değil mi şimdi?
Sulama sulama barajı olarak kullanılıyor. Evet.
Peki şimdi Antalya'dan gelip de burada arkadaşlarımız aç kalmayacaklar. Çeyrek köfte ne kadar, yarım köfte ne kadar, tam ne kadar? Şöyle kameraya bakıp da söyleyin lütfen Volkan Bey.
Tavuk on üç lira.
E, yarımı. E, köfte on yedi lira. Yengen on yedi, yirmi beş lira. E, kokoreç yirmi beş lira. Tost on lira karışık.
Evet.
İsteğe göre yarım, çeyrek, bütün her türlü yaparız.
Şimdi ben köyde yufka ekmek yedim ama siz bana bir tane çeyrek yapabilirsiniz.
Köfte tavuk ne yapayım?
Köfte.
Tamam.
Çeyrek köfte istiyorum.
Tamam, şunları pişireyim atayım, olur mu?
Tamam, hiç acelemiz yok. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben, ben teşekkür ederim. Siz nereden gelip nereye gidersiniz?
Biz de Antalya'dan geliyoruz. Belgesel çekimleri yapıyoruz. Keşif yapıyoruz. Gidilmemiş, görülmemiş işimiz bu.
Emekli mi? İşiniz bu. Ha.
Evet. Gidilmemiş, görülmemiş, duyulmamış yerleri keşfediyoruz.
Evet. Ya bizim mesela dikkatimizi çekti. Buraya baraj yapıldıktan sonra önceden görmediğimiz kuş türlerini görmeye başladık. Burada işte özellikle su kuşlarından bazıları falan.
Tabii şimdi e, buraya Burdur Yarışlı Gölü de yakın olduğu için o bölgedeki göllerdeki bütün kuşlar bu taraflara akın etmeye başlamışlardır.
Evet.
Taş ocaklarından dolayı kuşların, göçmen kuşların havzası maalesef işgal edilmiş durumda.
Evet. Tabii. Evet. Doğal yaşam ortamları biraz daha daraldı.
Evet, maalesef, maalesef.